Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Opel Corsa marka arabanın farları nasıl değişir? Sizlerle birlikte onu göreceğiz. Ee, bu farlar için e, H yedi standart on iki volt elli beş watt e, ampul kısa farlar. Farların gördüğünüz gibi şurada bir şey var. E, kapağı var. Bu su geçirmesin diye. Üzerinde bir adet şey var. Metal parça. Bunu elinizle dışa doğru şöyle yani yaptığınızda burası açılıyor. Daha sonra bunu şöyle çektiğinizde bu bir seal bu şekilde çıkıyor. Daha sonra içinde elle bunu elle bulacaksınız. Yoklayarak ampulü bulabilirsiniz başıyla birlikte. Sonra ampulü çekip çıkarttığınızda e, şu şekilde ampulü al- alabiliyorsunuz. Ampul böyle dik duruyor. Sonra bu şeyin içinden çıkan ampulü bununla değiştirip değiştirdik. Daha sonra şöyle tutarak tekrardan e, bu tuttuğunuzda çentik şöyle gelecek, yukarıya gelecek. Şu ampulün üstündeki çentik. Tekrar şu ön taraftan bakarak şuradan görüyorsunuz. Şimdi bunu böyle yavaşça oturtuyoruz yerine. Tam oturmadı, böyle hafiften kurcalaya kurcalaya. Heh. Evet. Ampul tam yerine oturdu. Şimdi bunu tekrar yerine sokacağız. Bu biraz şöyle dik değil, şöyle hafif yukarı doğru bakıyor. Şu ilk önce metali indirdim. Bunu şurada gördüğünüz gibi bir çentik var. O çentiği şöyle bastırarak hafif yukarıda yerini bulmaya çalışıyorum. Şöyle koyduğumda şu çentik, bir tane çentik var görüyorsunuz. O çentik tam onun hizasına gelmesi gerekiyor. Şöyle tam oturdu. Şimdi kilidini kilitledik. Bu şekilde farımız tamam. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp Hobi Tadilat kanalına abone olmayı unutmayınız. Opel marka, e, Opel Corsa arabanın kısa farının değiştirilmesi videosudur kendisi.